Şarjörde misin?
Karşılaşmanın ikinci yarısı başlayacak. Giresun gücünde Avni ve Yalçın Tonyalı ikinci yarıda oyunda. Yusuf ve Sercan'ın yerine ikinci yarıya Keşap Çakırlı hatayla başlıyoruz şimdi. Uğur. Yalçın mücadelesi. Uğur. Uğur son çizgiye kadar indi. Kaleci Emrah. Emrah bir uzun top. Sefa. Yalçın. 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 Sefa mücadelesi. Sefa girdi, aldı topu. Sefa, ona yapılan hareket faul. Faul yapan oyuncu Yalçın Tonyalı.
Mehmet Çayan.
Uğur var topun başında. Uğur kullandı. Şimdi Temel, Tayfun Kunt girdi araya. Murat bastırıyor. Ulaş ona dokundu. En son ve korner.
Ulaş kimi bekliyor acaba, ben bilmiyorum.
Murat Yağmur. Murat çıkardı. Mehmet ters bir vuruş. Diğer köşeden korner kullanacak şimdi Giresun gücü.
Bir dahaki girenin herhalde üstü hiç olmayacak. Şortla çıkacak. Arka boş, arka.
Murat Yağmur. Murat kaldırdı arkaya. Tufan çok şık bir vuruş. Röveşata vuruşu. Defansa çarpan top korner. Şık bir voley denedi ama isabeti bulamadı. Tufan.
Arka, arka.
Murat, Murat bir ortada. Avni, kaleci Ulaş. Bir korner daha. Üst üste kornerler Giresun gücünden ikinci yarının başında geri çıkardı şimdi Tufan.
Arkaya bakın.
Tufan kaldırdı tekrar Murat Yağmur. Murat döndü. Bomboş bir pozisyon ama Yalçın o topu beklemiyordu. Yalçın. Yalçın. Avni'ye bir topuk pası. Ertuğrul girdi araya. Tekrar Yalçın Tonyalı. Yalçın'ın pası. Murat. Murat şık bir hareket. Uğur. Top çıkmıyor. Murat. Out.
Ulaş parmağını sıçtı Ulaş.
Niye forması yok ya? İtiraz etse gel. Serkan abi. Forması yok diye itiraz
Formalı hiç yok ki. Doğru dürüst yok ki sahada formalı.
Bizimki Çakırlı'nın var. yirmişer tane değil mi?
He, bizde forma dolu.
Bir uzun top kullandı Uğur. Tufan. Tayfun Kun topun kornere çıkmasına izin vermiyor. Tayfun. Tayfun'un pası Avni. Ligin gol kralı Avni. Avni çok uzaklardan kaleci Ulaş kornere çeliyor topu.
Adam olmuş.
Murat Yağmur kaldırdı. Avni üstten yetişemiyor. Tayfun Kunt'un önünde kaldı. Tayfun üstten out.
Yapma Avni, gözünü sevdim Avni. Etme.
Öyle Serkan abi. Ne abi?
Spikerlik yaptık orada bu akşam. Bu akşam görevliyim.
Uğur.
Behiç. Oğlum sen Gürcistan'daydın, Ankara'ya geldin.
Uğur kaldırdı topu.
İyi kumar oynadın gördüm.
Tufan. Tufan dikkatli. Tufan. Tufan yerde kaldı. Faul. Faul yapan oyuncu Temel.
Hemen kaldırıp poşet atar gibi atıyor ya. Daha dayanamıyor. Yok olacak oynamıyor.
Tufan. Uğurcan'la oynadı. Uğurcan. Uğurcan'ın pası Avni. Avni gidiyor şimdi. Murat Yağmur.
Arka, arka boş!
Murat.
Arka boş!
Uğur. Sefa uzaklaştırıyor Avni'ye çarpan top. Hakem devam dedi. El itirazları var Avni'den, bir bacak arası şimdi. Yalçın kaptırdı topu. Yalçın kaptırdığı topu kazandı. Uğurcan. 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 Uğurcan bir çalım daha. Uğurcan son çizgiye kadar indi ve out.
Topu çok verdi bunlara şu an ya.
Ya oynarlar oynarlar. Bir gol attı mı rahatlarlar abi. Bizimkiler de rahatlamaları, biraz rahatlamaları lazım.
Top bunlarda şu an.
Ya olsun. Top oynuyorlar ama ortada bir şey yok.
Uğur.
Yani biz gol atalım da top onlarda kalsın yine.
Uğur'dan uzun bir top Yalçın. Uğur Güney.
Topu tutsana oğlum orada.
Mehmet Çayan. Mehmet. Mehmet iki oyuncudan sıyrıldı. Kaleci Emrah. Şimdi Tufan. Tufan'dan bir pas. Uğurcan. Avni. Avni. Avni'nin pası Yalçın. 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 Yalçın sert bir top içeri doğru şimdi Tayfun Kunt. Az farkla dışarıda Tayfun.
Mehmet Çayan. Şimdi Murat. Murat çıktı iki kişinin arasından Murat Yağmur. Murat'ın pası Yalçın için. Hızlı bir top oldu bu. Uğur girdi araya. Şimdi Ertuğrul. Tayfun Kunt girdi araya. Tayfun. Tayfun'a yapılan hareket faul.
Bir yerde bir gömürsün herhalde.
Faul yapan Ertuğrul. Sakin olmasını söylüyor hakem. Yalçın var topun başında. Yalçın kaleye doğru. Barajdan sekiyor top Tufan. Tufan bir bacak arası denemesi, top Temel'de kaldı. Temel. Temel üç kişi var karşısında. Temel bir çalımda ama. Tufan giriyor araya. Faul kararı ve bir sarı kart.
Kart kart kart.
Tufan'a.
Kırmızı. Kırmızı. Hoca son adama bu. Kırmızı. Kırmızı. Sarı kart geri.
Kalabalıkta çıtır olması normal.
Yani aslında, bir, aslında ben hakem olsam. Aslında çok da ben çok da
Bas oğlum.
Daralan olduğu için uçtu da.
Şey kullandı yani.
Ne kadar yakın o baraj ya.
Topun başında Mehmet Çayan var Keşap Çakırlı Spor'da.
Baraja bak baraja.
Mehmet, Mehmet'in pası ve gol! Golü atan oyuncu Salih Can. Güzel bir organizasyon yaptı Keşap Çakırlı Spor. iki sıfır öne geçiyor final maçında. Playoff finali maçında Giresungücü karşısında. Murat Yağmur, Murat, Murat uzaklardan az farklı dışarıda.
Maça sarılın.
iki sıfır önde Keşap Çakırlı.
Geriye gelin kucaklaşın.
Uğur. Oradan dışarı çıkıyor. Kaleci
Arkada adam var Uğur.
Emrah şimdi Tufan'dan Tayfun Kunt'a. Tayfun aç topu sol kanada Avni. Avni'nin pası Yalçın. Yalçın. Yalçın kaldırdı ama top Mehmet Çayan'dan sekiyor. Tekrar Yalçın'da kaldı Yalçın. Yalçın Ertuğrul mücadelesi.
Yalçın.
Salihcan arkaya bak Uğur arkaya.
Tufan'dan Uğurcan, tekrar Tufan.
Uğur.
Tufan'ın pası. Uğurcan. Uğur Avni. Araya giren Keşap Çakırlı defansı şimdi.
Bas Mehmetcan. Basma yavrum bas.
Keşap Çakırlı atağına dönüşüyor. Mehmet Çayan. Yalçın. Hakem devam diyor. Ertuğrul. Mehmet faul bekledi orada. Rıdvan. Mehmet Çayan. Verdi pasını şimdi.
Biraz bir kişi bırakın ya canım ya.
Temel. Temel. Temel.
Ulan hakemin arkasında ne arıyorsun?
Temel'in pası Mehmet Çayan ama Tufan girdi araya. Şimdi bir tehlikeli atak şansı. Verdi topu sol kanada. Yalçın yerde bu arada.
Ölmen lazım o kadar bağırmaya.
Adam kendi düştü hoca. Hoca ne oldu lan?
Adam bağırınca faul verdi.
Bir sarı kart. Sefa Canikli'ye.
Hoca!
Ben ne yaptım diyor Sefa.
Sen o pozisyonda bir şey gördüysen
Bana gel az, bana gel bakın.
Herif pozisyonu hiç görmedi de kart veriyor ya.
Şu kamerayı çevir, şu kamerayı çevir görsün az şu hatayı. Aha var burada işte.
E görmedi ki bir şeyi. Böyle bağırınca bir sarı kart verdi.
La o zaten buradaki. Şurada orta saha oradaydı zaten.
La görmedi görmedi.
Topun başında Avni var.
Orta sahadan nerede gördün sen o hareketi de yanından kart gösterdin acaba?
Gir gir gir.
Avni, Uğurcan çıkardı. Avni, Avni. Rıd Tayfun Kunt ama isabeti bulamıyor Tayfun.
Bu değil miydi ya bağıran? Bu topu vuran değil miydi bağıran?
Ya kimin ne olduğu belli değil ya.
He? Ha bu muydu? Öteki miydi?
At izi it izine karıştı daha maçta.
Uğur. Şimdi Temel. Temel çıkardı ama Tayfun Kunt, Tayfun Kunt. Tayfun, Mehmet Çayan var karşısında Tayfun.
La düşecek düşecek.
Faul, faul yapan oyuncu Mehmet Çayan ama itirazından ötürü sarı kartı Tayfun gördü.
Bu zaten baştan beri her şeye itiraz ediyor.
Kırmızıya versene lan.
Ne oldu abi, gördün mü hocam? Tekme mi salladı, ne yaptı?
Hoca! Sen maç yönetemezsin! Sen maç yönetemezsin!
E sarı kaleci bir numaralık sensin değil mi?
Hani sarı kart? Sarı kart nerede topa vurana?
Tufan var topun başında. Tufan'ın pası Yalçın. Yalçın.
En son şu kamerayı çekeceğim, küfür etmek için daha dayanamıyorum.
Defanstan sekiyor top şimdi Avni. İsabeti bulamadı Avni.
Maçı gel maçı.
Maçı ortak mı etmeye çalışıyor rakibi? Bitti maç bitti.
Kaç dakika?
Bilmiyorum ki. iki sıfır diye bitti diyeyim ben.
Hoca kaç dakika var maçın bitmesine?
Uğur. Uğur'dan bir uzun top. Rıdvan'da kal, Tayfun'da kaldı.
Hoca biliyor mi kaç dakika olduğunu?
Tufan tekrar Tayfun Kunt.
Hoca hoca kapat yavrum.
Ertuğrul mücadelesi.
Kapat. Sen busun be. Gel verme. Gel verme lan.
Ertuğrul Tayfun mücadelesi.
Yavşağa bak.
Ve orada bir gerginlik.
Kart nerede? Kırmızı kart nerede? Kırmızı kart nerede? Atsana. At dışarı şunu.
Atacağım bunu.
Dışarı at. Hoca dışarı atsana şunu. Yavşak ya. Senin kamera var ya. Senin, senin yönettiğin maçı tamamına bak. Nerede kart? Kart nerede? Kart nerede kart? Uyarım oluyor lan. Yavşağa bak be. Senin yönettiğin maçı tamamına koyayım daha. Kamera dolsun amına koyayım seni yönettiğin maçı. Ha. Senin yönettiğin maçı ta anasını sikeyim. Düdüğünü sikeyim. Ha. Durun. Ama aramadım şu, şu kart, sarı kart direkt kırmızı kart vermez. Daha dayanamıyorum kardeşim ya, idare et beni ya. Hoca senin kartını sikeyim tabi. Ha o senin kartını sikeyim, bir daha peşine de kırmızıyı. Ha. Sen kart yiyeceğim ha buradan ya.
Ve bir oyuncu değişikliği var.
Ha buradan ben kart yiyeceğim ya.
Temel çıktı oyundan. Bir şut. Mehmet Çayan ve out.
Ama yeni girenin adı neydi ya? Ya kim var? Hüseyin, Hüseyin.
Hüseyin girdi oyuna. Şimdi Avni.
Tamam sen bana söyle, arada kalıyorum da. Sen beni idare et hem arada. Sen hem salla arada, Serkan da arada ben ismini de.
Yalçın iki kişi arasında çıkamıyor topu. Ve Hüseyin'de kaldı top. Hüseyin Sefa. Sefa.
Bas isim bas.
Bir uzun top şimdi kaleci Emrah'ta kalıyor. Karşılaşmanın son on dakikasına giriyoruz.
İsim bas osursun yavrum.
Kaleci Emrah bir uzun top. Ertuğrul'da kaldı.
Ne var?
Mehmet Çayan.
Ne var orada?
Mehmet. Mehmet'in pası Ertuğrul. Tekrar Mehmet Çayan.
İsim bas osursun yavrum.
Vur, vur ileri.
Salihcan. Şimdi Sefa. Aç topu sağa Hüseyin. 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 Hüseyin'in şutu.
Bravo!
Az farkla dışarıda Hüseyin.
Bravo! Bravo! Bravo isim!
Emrah. Emrah'ın pası Tufan.
Tufan, Tufan araya giriyor. Keşap Çakır'da Salihcan, Yalçın mücadelesi. Yalçın'dan sıyrıldı Salih. Salih, Tufan giriyor araya. Şimdi Yalçın Tonyalı. Yalçın Avni'yi düşündü. Ertuğrul giriyor araya. Tufan'da kaldı top. Tufan, Tufan. Tufan götürdü topu sağ kanatta. Tayfun Kunt, Ertuğrul mücadelesi. Ertuğrul kazanıyor. Şimdi Murat Yağmur. Ertuğrul. Ertuğrul, Hüseyin. Hüseyin. Hüseyin gidiyor. Hüseyin'in şutu. Yandan dışarıda Hüseyin. Oyuna yeni girdi ama.
Bravo İşin!
İki şut çıkardı kısa sürede.
İşin canın yok işin!
Şimdi Uğurcan. Son anları büyük heyecan vaat ediyor bize bu karşılaşmanın.
Vurduğun yerden vur yavrum işi. Vurma.
Murat Yağmur. Murat. Uğur. Uğur çıkardı. Sefa. Şık bir çalım Sefa'dan. Murat girdi araya. Yalçın önde kaldı. Yalçın'ın şutu. Yine Sefa. Tayfun Kunt.
Vuramaz o, vuramaz.
Tayfun.
Bravo düşün zaten ayakta duramıyor.
Tayfun. Tayfun. Yalçın. Orada bir anlaşmazlık. Yalçın'da kaldı. Yalçın Ertuğrul mücadelesi. Tayfun da girdi araya.
Bak yine ayak sallıyor ya.
Sal Hüseyin. Kaleci Emrah.
Lan niye ayak sallıyor? Alo. Adamın arkasından niye ayak sallıyor?
Bir uzun top. Yalçın indiriyor ama Murat beklemiyordu bu pası. Sefa out.
Az ortacın acele etmeyin. Az durun bakalım.
Ulaş sen sakatlandın bence.
Hoca beş dakika kaldı hoca.
Uğur. Mehmet Çayan. Mehmet Uğurcan mücadelesi var orada.
Korner!
Out kararı. Kaleci Emrah. Şimdi Tayfun, Tufan. Tufan çıktı iki kişinin arasından. Tufan'ın pası Murat Yağmur'a doğru ama Sefa kesti. Şimdi Tufan giriyor araya. Tufan. Tufan'ın şutu iki bir oldu. Bir faul beklentisi var Keşap Çakır'da. Sefa yerde. Sefa hakeme itirazda bulunuyor ama hakem golü verdi bir kere.
Şu piçi, şu piçi oyundan atmadı. Şunu oyundan atmadı bir saattir.
Sefa çok tecrübeli bir oyuncu. Hiç uzatmadı. iki bir oldu. Tufan'ın golüyle son dakikalara bir farka düşürüyor maçı. Yalçın'ın presi.
Out.
Ha çıkarsın şimdi, adam kırmızıyı verdirmedi. Sağa çık bakalım.
Mehmet Çayan. Mehmet'in pası şimdi. Salihcan tekrar Mehmet. Mehmet. Faul kararı. Bir oyuncu değişikliği var.
Kırmızı veremedin, adam kaçırdı bak, adamı kaçırdı. Bak bak nasıl alıyor adamı. Göreceğim diye çıktı adam oyundan.
Tayfun çıktı.
Atamadın, adam çıktı oyundan, atamadın.
Yavşağa bak be.
Bir uzun top Tufan. Kaleci Emrah. Emrah. Bir uzun topta Emrah'tan Murat Yağmur şık bir kontrol ama pas geçmiyor şimdi Tufan. Tufan. Yalçın. Yalçın. Yalçın şut açısı arıyor kendine. Yalçın açtı önünü. Yalçın uçtu defans. Şimdi pası Murat Yağmur ama isabeti bulamadı. Kaleci Ulaş. Sefa. Uğurcan girdi araya. Avni. Avni'den sağ kanada şimdi. Kaleye doğru. Son anda Ulaş.
Yavşak onun peşinde zaten.
Orta gitti ya. Maçı dengeledi.
Onun peşinde yavşak.
Abi burada yine adamın arkasından deklik salladı, olan görmedi ya.
Kart göstermiyor ki yavşak bu.
Murat Yağmur.
Yavşak katil oldu.
Murat ortası. Uğur girdi araya. Tufan. Tufan uzaklardan. Kaleci Ulaş.
Ulaş sakatlanmış dursun sen.
Bakmaz yerden şimdi yerden pire gibi kalkıyor.
Uğur Güney. Kaldırdı topu.
Keşke o zaman bu ara yine.
Kaleci Emrah'a kadar gidiyor bu top.
Kalsaya diye yalvarıyor ki ölürken.
Tufan. Emel Erkan'ın şutu isabetli değil. Çıkarken bir hata. Avni girdi araya. Avni bir top kaybı Murat Yağmur. Topun kontrolünü kaybetti. Orada bir karambol. Sefa. Sefa. Yalçın'ın presi var. Yalçın aldı topu. Devam diyor hakem Murat Yağmur. İki kişi var karşısında ve out kararı.
Kaleye resmen ya. Senden çıktı topu yani. Sen her topa ne?
Dar alanda pas yapma, atın ileriye.
Bir uzun top Hüseyin'e doğru.
Ertuğrul çok çıkmadın yavrum.
Hüseyin son çizgide. Hüseyin yerde. Faul kararı.
Bu bağırınca faul ya. Bizimki bağırınca faul değil mi ya?
Faul yapan oyuncu Tufan.
Hoca yağmur yağmaya başladı avradım.
Ya iyi ya. Hoca! Süre doldu hoca.
Yağmur da başladı.
Hoca dakika doldu, saate bak.
Karşılaşmanın son dakikalarında. Şimdi Erkan. Erkan'ın pası Murat Yağmur ama Uğur dikkatli. Şimdi Mehmet Çayan. Mehmet. Biraz da skorun avantajıyla süreye oynuyor.
Vur vur.
Keşap Çakırlı. Mehmet Yalçın.
Şimdi Mehmet Çayan
Mehmet Yalçın çaldı topu şimdi Yalçın. Yalçın çıkardı bir şut Avni'den. Ayağıyla çıkarıyor Ulaş. Erkan, Erkan. Mehmet Çayan girdi araya şimdi. Mehmet oraya yapılan hareket faul.
Bak senin kartını sikeyim ben be.
Gole çok yaklaştı Keşap Çakırlı.
Senin kartını sikeyim ben be.
Bir sarı kart Salih Can'a.
Senin amına koyayım ben hakem kene be. Yavşağa bak be. Senin yanında maçın anasını sikeyim ben. Ha. Yavşağa bak be. Kime kart?
Hoca bana nerede sarı kart?
Adam adam çekeyim be.
Sarı kart bu. Niye vermiyorsun bu kartı?
Senin sarı kartını sikeyim be. Senin amına koyayım ben be. Doldu hoca, saate bak. Saate bak, dakika doldu.
Ama şu pozisyon sarı kart ya.
Adama kart vermedi ya.
Ya maçı ortak etmeye çalışıyor rakibi ya.
İlla yıktıracağım bizi, ananı sikeyim seni.
Uğur.
Şu adamın ne işi var topun gerisinde ya?
Bir uzun top. Kaleci Emrah.
Bu saatten sonra
Emrah. Emrah'tan da bir uzun pas şimdi Avni'ye. Avni. Avni. İki kişi var karşısında. Avni çıktı oradan. Avni. Avni.
Ya kart yok mu? Vereceğim bu kartı.
Sarı kartı görüyor Avni.
Nasıl gösterdi ya? Nasıl gösterdin ya? Sen cebinde kart var mıydı? Nasıl gösterdin ya?
Ağzını açana vermeyin zaten fol yapana veriliyor bu kart. <laughs> Ne kadar ilginç ya. <laughs> Eli denk gelirmiş.
Bir orta Sefa'ya doğru ama Sefa vuramıyor topa. Kaleci Emrah. Sağında Erkan'la oynadı. Erkan dikti topu havaya. Şimdi Murat Yağmur var orada. Murat'ın pası Yalçın. Yalçın! Tehlikeli bir pozisyondu. Oradan sekiyor top şimdi. Murat Yağmur. Murat. Murat çıktı oradan. Murat'ın şutu. Üstten dışarıda.
Maça baksana maça.
Bitti bitti. Adam da uzatma göstermedi.
Bir uzun top. Uğurcan şimdi. Mehmet Çayan var orada. Mehmet. Tufan mücadelesi. Top Giresun gücüne geçiyor. Şimdi Avni. Avni, Avni, Avni Ertuğrul'dan sıyrıldı. Avni bir çalımda. Avni. Ama out'a gidiyor top.
Evet. Size söven yok.
Size söz mü var lan?
Bağırdın çok korktuk ha. Sıçtı kalsın. Niye üstten alın ya?
Uğur. Uğur kullanıyor out atışını. Mehmet Çayan yine son çizgide. Bir endirek daha. üç dakika uzatma veriyor karşılaşmanın sonuna. Yalçın. Nefes kesen bir üç dakika bizi bekliyor. Avni, Avni çıkardı topu sağ kanadı şimdi Erkan. Erkan çalım denemesi. Erkan.
Hoca, hoca.
Hoca onu görmüyor mu ya?
Bir faul var orada.
Ayıp ya.
Hüseyin yerde. Uğurcan'a sarı kart veriyor.
Ulan ha bu kadar millet sakin belediye hala anlamıyor mu ya hatan ya?
Özür diliyor rakibinden Uğurcan. Son iki dakikaya giriyoruz. Hüseyin barajdan sekti top. Şimdi Ertuğrul kaldırdı topu. Yalçın aldı. Yalçın, Avni, tekrar Yalçın. Ertuğrul girdi. Müsaade etmedi Yalçın'a. Şimdi Hüseyin. Defans dikkatli. Murat Yağmur. Murat. Murat'tan Yalçın. Yalçın çıkardı. Avni. Avni. Erkan. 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 Uzaklardan isabetsiz bir şut. Ulaş. Ulaş. Sarı kart. Görecek Ulaş.
Az yerde yatsan oluyor şimdi kapanıyor.
Ve bir sarı kart da Uğur görüyor.
Ne oluyor lan?
Hoca kart verecek mi buna?
Kart nerede hoca?
Hoca.
Kart nerede? Kart nerede hoca?
Mehmet Çayan yerde kalıyor. Tufan'ın müdahalesi. Sarı kartı vardı Tufan'ın. Hayır, Erkan yapıyor faulü.
Kırmızı!
Barajdan seken top.
Çıksın çıksın!
Ertuğrul out.
Ulan maç bitmedi mi hala? Lan saate baksana hoca! Saatini ne elini sikti?
Uğur kaldırdı. Yalçın'da kaldı top.
Yekuan'ı sikeyim hoca!
Yalçın. Yalçın götürdü topu sol kanada çıkardı. Şimdi Avni. Avni'nin şutu. Kaleci Ulaş.
Saate baksana hoca, Allah'ın yok mu?
Vur gitsin ileri vur.
Baş kaldırıyor Uğurcan. Tekrar Avni. Son şans diyebiliriz artık Giresun gücü için. Şimdi Uğurcan. Uğurcan, Murat Yağmur şıkça döndü. Defans giriyor araya. Ve karşılaşmanın son düdüğü geliyor. Keşap Çakırlı Spor finale yükseliyor. Giresun gücünü iki bir mağlup ediyor Keşap Çakırlı Spor. Yalavun'un finaldeki rakibi oluyor.